Arkadaşlar, ben dili sen dili. Eğer herhangi bir iletişim krizi içerisindeyseniz ya da bir kriz, iletişim krizine girmek istemiyorsanız ama bir sorunla karşılaştıysanız ve o sorunu karşıdaki insanlara anlatmak istiyorsanız, birisi hata yaptı size karşı ya da ne bileyim bir işi hatalı yaptı ya da hoşlanmadığınız bir davranışta bulundu. Size hoşlanmadığınız bir espri yaptı. Yapmanız gereken şey ben dili kullanarak onun o hatasını söylemektir. Sümeyye, az önce benimle bu şekilde konuşmandan dolayı çok incindim. Bak, bütün cümlelerin sonunda hep, yani öznesi hep ben. Herhangi bir sorunu anlatıyorsanız ne olur ben diye başlayın. Ben. Cümlesi, cümlenin öznesi ben olsun. Ama peki şöyle girseydim. Sümeyye, sen bana az önce şöyle dedin. Geçen gün de böyle demiştin. Ne hissediyorsun şu anda Sümeyye?
Yani bayağı suçlayıcı oluyor. <laughs>
Aynen öyle. Evet, evet. Peki şöyle kursam cümleyi. Sümeyye, bana az önce şöyle dediğini duydum.
Evet, o zaman aslında ben kendime bakabilirim yani hatamı görebilirim hatam varsa.
Bunu... Evet, evet. Aynen öyle. Ben senin yaptığın o hataya odaklanmadım. Ya da o söze odaklanmadım. Ben senin söylediğin o sözün bendeki etkisine odaklandım. <laughs> Bakın bu çok enteresan bir şeydir. Bu ben dili sürece odaklıdır. Direkt çözüme de odaklıdır. Karşısındaki insan odaklı değildir. Ama eski beyin, insan beyninin altı tane özelliği var. Birisi ben odaklı olması. Eğer siz karşınızdaki insana bir stresli bir anda sen öznesiyle cümle kurduğunuzda o insanın aslında tüm e, alarmı etmiş oluyorsunuz. Ama takdir ederken de ben diyemezsin. Yani Sümeyye çok güzel bir kazan olduğunu görüyorum. Böyle bir takdir olmaz. Bakın takdir de sen diliyle olur. Yani Sümeyye aslında kazan güzel değil, ben güzel görüyorum. <laughs> Çünkü bu o anlama geliyor. <laughs> Umarım anlamlı gelmiştir. İkisi arasındaki fark. Bir insanı eleştirirken ben dili, ona güzel bir şey söyleyecekken de sen dili kullanabilirsiniz.
Evet,
Devam edelim. Şimdi bu David Burns'un İyi Hissetmek isimli psikolojik yayınlarından yayınlanan bir kitabı var. Oradan bir pasajdır. Silahsızlandırma tekniği derler buna. Silahsızlandırma tekniği. Harika bir yöntemdir. Hem o İyi Hissetmek kitabını öneririm, hem de bu tekniği uygulamanızı öneririm. İnanılmaz bir şeydir. Nasıl bir şey? Şimdi siz çok dikkat edersiniz. İnsanlarla kurduğunuz iletişimde hassassınızdır, özen gösterirsiniz. Ama bazen karşınızdaki insan ya da başka birisi gelir ve size negatif bir cümle kullanır. Ya bakın bu sizin inisiyatifiniz alanı, alanın, inisiyatif alanınızda olan bir şey değil. Bu her an, her dakika olabilecek bir şey. Doğru mu? Yani insanlar böyle, özellikle büyük şehirde yaşayan insanlar o stres nedeniyle, o iş temposu, o işte o yorgunluk nedeniyle böyle adeta damperli kamyonlar gibidir. Kamyonun hafriyat kamyonu gibi. Damperimizde bizim böyle es, hayatımızın eski bölümlerinden kalan e, yıkıntılar vardır. Tamam, onları biz taşırız.
Gerçekten. Ardından karşılaştığımız insanlara böyle kürek kürek atarız onları. Bazen tüm damperimizi boşaltmaya çalışırız bazı insanlar üzerine. Tamam mı? Ne var ne yok hepsini. Arkadaşlar siz bir hafriyat atık alanı değilsiniz. Yani insanlar hırslarını, öfkelerini falan sizden çıkarmamalı. Negatif bir enerjiyle karşılaştığınızda çok basit bir teknik uygulayabilirsiniz. Mesela içinizde halı saha oynayan falan varsa bilir. Üç aşamadan oluşuyor. Tamam. Nasıl? Mesela top geliyor hızla değil mi size? Ne yaparsınız? İki tane seçeneğiniz vardır. Ya gelişine vurursunuz, o zaman kontrolsüz gider. Nereye gitti belli olmaz. Belki uzaya falan göndereceksinizdir. Çok tavsiye edilmez. İkincisine topu göğsünde durdurursun. Bir. Ardından yere alırsın. İki. Sonra da vurursun gider. Üç. Üç aşamalı, buna benzetiyorum ben bunu. Üç aşamalı bir yöntem. Mesela az önceki örneklerden devam edersek. Yani mesela ben Sümeyye'ye dedim ki, Sümeyye bunu yapalım mı seninle beraber? Arkadaşlara örnek göstereyim.
Tabii.
Olur mu?
Olur tabii. Evet evet olur.
Peki. Harika. Tamam. Şimdi Sümeyye ile kahve içiyoruz. Bir kahve dükkanında ve ben kahveyi üzerime döktüm. Mesela Sümeyye dedi ki bana, ya ne kadar sakarsın. Bu olabilir mi? Bak bu her an başımıza gelebilecek bir şey değil mi? Ne kadar sakarsın.
Evet.
Sümeyye'yi çok seviyorum, yakın arkadaşım benim ama benim, benim yine de hoşuma gitmedi. Bu, bu söz beni rahatsız etti. Sakar kelimesini duymak beni rahatsız etti. Şimdi önümde iki tane seçenek var. Ben Sümeyye'ye, o da nereden çıktı? Bu ne biçim laf diyebilirim. Ya da sensin sakar diyebilirim. Bak bir sürü seçeneğim var değil mi? Şu anda savunmaya geçiyorum. Ama benim bir seçeneğim daha var. Ne o? İşte bu, bu teknik. Önce topu kabul et göğsünde. Yani o sana gelen sözü kabul et. Kabullen. Kabullenmek demek sakar sözcüğünü kabullenmek demek değil. Öyle bir şey kabulleneceksiniz ki o anda bir tanımı <laughs> bir tanım olmayan bir şey. Mesela birinci aşama. Sümeyye, dünyanın en dikkatli insanı olmadığım farkındayım. Şimdi dünyanın en dikkatli insanı kimdir? Dünyanın en dikkatli insanı kimdir Sümeyye?
Yani aslında dünyada en dikkatli insan diye bir tanım yoktur yani. Öyle bir insan olduğunu sanmıyorum.
Yani, hayır, böyle bir tanım yok. Öyle bir şey kabul ettin, kabullendin ki şu anda senin kendine duyduğun saygıya zarar verecek bir kabullenme değil bu. Sakar olduğumu kabul ediyorum dediğin anda bak bunlar yani bu, bunu bu değil. Yani bunu kabul etmeni istemiyorum. Dünyanın en dikkatli insanı olmadığımın farkındayım. Tanım olmayan bir şey. Şu an topu göğsünde durdurdum. İndir yere. Diğer taraftan daha önce Sümeyye bu kahveyi yüzlerce defa masama dökmeden getirdiğim olmuştur. Ya bak top şu anda yerde. Ardından da kaleye doğru vuruyorum. Ancak kahvesini bir defa dökmek insanı sakar yapar mı bilemiyorum.
Bak top şu anda kale. Yani şu anda Sümeyye'nin bu topu çıkarma ihtimali yok. Şu anda Sümeyye savunmaya geçti. Ay ben öyle demek istemedim. Sen beni yanlış anladın. Ben aslında fark. O en az on tane cümle söyleyeceğinin size garantisini verebilirim. En az on tane cümle söyleyecek. Bunu sadece o cümleleri dinleyin. <laughs> O insan.
<laughs>
<laughs> Anlamlı geldi mi bilmiyorum. Üç aşamadan oluşuyor. Topu göğsünde durdur. Aşağıya indir. Gönder. Yani önce kabul et. Arkadaşlar karşısında durmayın o enerjinin. Hayır ben sakar değilim. Ne demek istedim? Hayır hayır. Kabul et ama hiç bir şekilde anlamı olmayan, tanımı olmayan bir şey kabul et. Dünyanın en dikkatli insanı olduğumun farkındayım. İndir aşağıya. Tersini göster. Ama daha önce yüzlerce defa benim çok dikkatli bir insan olduğumu söyleyen olmuştu. Ya da çevremde çok dikkatli bir insan olarak bilinirim. Ardından gönder. Kahveyi bir defa dökmek benim, benim ne derece sakar yapar bilmiyorum. Sence? <laughs> Yok.
Gerçekten çok güzel anlattın.
Aynen öyle. Ne olur bunu kullanın ya. Ne olur bunu önümüzdeki hafta mutlaka kullanın. Arkadaşlar şu kelimelerden sakın. Ateş çemberi diyorum ben bunlara. Neden? Niçin? Niye? Sümeyye neden az önce öyle dedim? Sümeyye neden az önce güldün? Ne hissediyorsun şu anda Sümeyye bunu dediğim zaman sen?
Kötü <laughs> yani.
Bu sorgulama cümlesi. Yani neden, niçin, niye ya da kim, kim yaptı, bu hatayı kim yaptı, o vazoyu kim devirdi?
Evet.
Arkadaşlar şu anda karşınızdaki, bunu dediğiniz zaman karşınızdaki insan savunmaya geçmek zorunda. Bu da yeni tartışmalar oluşması demek, tamam mı? <laughs> Neden, niçin, niye sorularını soruyorsa cümleyi bölün. Yani aynı cümleyi neden soru başlığı altında tek bir şekilde sormak yerine cümleyi böl. Mesela Sümeyye az önce gülümsediğini gördüm. Ne oldu da gülümsedin? Bu rahatsız etti mi Sümeyye?
Hayır, daha iyiydi gerçekten de.
Peki az önce evet evet kesinlikle bak e, değişiyor. Ama ben şu an ikinci kalıpta sürece odaklıyım. Ben şu anda sürece odaklıyım.
Evet.
Ama birincisinde senin yapmış olduğun bir davranışa odaklıyım. Bu kavga çıkartacak. Uygulayın. Mesela önümüzdeki bir hafta içerisinde ve hayatınızdan çıkarın. Yani sözlüğünüzde olmasın. Neden, niçin, niye, kim yaptı? Yani mesela gerçekten zorlanabilirsiniz ama bu sadece bir hafta zorlanmanıza neden olur. Sonrasında faydasını görürsünüz. Bence. Deneyin bir hafta. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar uzaya giden ilk insan Yuri Gagarin'dir. Neden? Sümeyye biliyor musun bu sorunun cevabını?
Ee, inandığı için olabilir mi yani?
Her şey mümkün. Kesinlikle inandı, evet doğru. Hatta dört yüz kişi arasından seçildi. Kendisi bir havacılık mühendisi. Evet notları çok iyi, harika, uçuş saatleri falan doğru. Ama onun asıl e, uzaya göndermesinin nedeni şu yüzündeki tatlı gülümsemeyi görüyor musun?
Bu.
Evet.
Evet bu. O gülümseme nedeniyle. Sovyet Sosyalist Cumhuriyetleri Birliği o günlerde işte Sovyetler Birliği ile ilgili bir imaj tazeleme aşamasında e, mutlu insanlar ülkesi, Sovyetler Birliği mutlu insanlar ülkesi diye bir algı yaratmaya çalışıyorlar. Ve tüm adalar içerisinde en mutlu yüz bu insan. Arkadaşlar sizin işinizde harika olmanız çok güzel bir şeydir. Tamam. Ama bir de olumlu enerji yaymak vardır karşınızdaki insanlara. Şimdi dikkat edin. Saat reklamlarında saatler kaçı gösterir? Hiç dikkat ettin mi Sümeyye? Saat reklamları saatler kim kaçı gösterir?
Aa, hiç dikkat etmedim daha önce.
Şu anda eminim bakıyor arkadaşlar Google'dan. Saat reklamlarında saatler ona on kalayı gösterir. Ya da on dört onu gösterir. Neden acaba? Emoji, gülümseme emojisidir. O yüzden onu on geçede veya on dört onda saat e, reklamlarında saatlerin daha fazla satıldığını görmüşler.
Gerçekten çok güzel bir söyleşi oldu. Yani bizlere aktardığınız bilgiler çok değerliydi.
Çok teşekkür ederim. Evet.
Etkinliğimize de katılımınız için çok teşekkür ederiz.
Ben de çok teşekkür ederim. Harika geçti zamanım. Davetiniz için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Yolunuz daha da açık olsun arkadaşlar.
İnşallah. Çok teşekkür ederiz. Sağlıklı günler dilerim.
Sevgiler, saygılar. Görüşmek üzere.